Evet arkadaşlar, zekat ünitesine, zekat konusuna devam ediyoruz. Şimdi zekatı kimler, nelerden, ne kadar, kimlere vermelidir tablo üzerinden inceleyeceğiz. Öncelikle bilelim ki zekat konusu Kur'an-ı Kerim'de farz olan bir ibadet olarak kimlere, ne kadar ve hangi mallardan verileceği belirlenmiş bir ibadettir. Yani bu ibadet üzerinde herhangi bir yorum yapmamız mümkün değildir. Peki zekatı kim verebilir? Dedik ki zengin olan her Müslüman. Peki bu zenginliği nasıl sınırlamıştık bir önceki videomuzda? Nisap miktarı kadar mala sahip olan her Müslümanın zekat vermesi gerekir. Peki nisaba ne demiştik? Kişinin belirli temel ihtiyaçlarını çıkardıktan sonra 85 gram altın, para veya mala bir yıl boyunca sahip olması demektir. Arkadaşlar zekatın hangi mallardan verileceği ve bunun oranları tablomuzda gözüküyor. Bakalım, altın, gümüş, nakit para ve menkul değerler ticaret malları. Altın, gümüş, nakit para genelde günümüzde bu kullanılıyor. Burada menkul değerlerden kastımız biliyorsunuz gayrimenkul taşınmaz demek. Menkul de taşınan değerler demek ve ticaret malları. Bu ticaret mallarının üzerinden 40'ta 1 yani %2,5 oranında zekat verilmesi gerekir. Küçükbaş hayvan olarak koyun ve keçi de bakalım 40'tan 120'ye kadar bir koyun. Burası önemli. Eskiden bu detay çıkmıyordu ama yeni sorularda, yeni denemelerde bu detayı görmeye başladık. 121'den 200'e kadar da 2 koyun verilir. Bakın 40'ta 1 diye daha önce anlatıyorduk biz bunu. 40'ta 1 kısmı doğru. Fakat her 40'ta 1 değil. Yani 40'tan 120'ye kadar bir adet koyun. 121'den sonra 200'e kadar ise 2 koyun zekat veriliyor. Büyükbaş sığır ve mandada arkadaşlar aynı şekilde burada da istisnalar mevcut. Normal şartlarda 30'a kadar 1, 30'dan 40'a kadar bir tane 2 yaşında buzağı yani büyükbaşın yavrusu, 41'den 59'a kadar bir tane 3 yaşına basmış yavru buzağı verilir. Arkadaşlar deveye geldiğimizde devenin maliyeti ve bulunabilirliği açısından büyükbaştan ayırıyoruz. Her 5 deve için bir koyun veya keçi yani bir küçükbaş zekat verilmelidir. Toprak ürünlerine 10'da 1 diyoruz arkadaşlar. Toprak ürünlerinde 10'da 1 veya %10 diyoruz ama bunu sulanan sulanmayan toprak olarak ayırıyoruz. Kişi eğer kendi toprağını Sulak bir bölgede yaşayıp sulamak zorunda değilse, yani bol yağış alan bir bölgede yaşıyorsa bu kişi 10'da 1 oranında toprak ürünlerinden zekat verir. Fakat devletin suyuyla, yani suya afaki bir miktar para ödeyip de toprak ürünü yetiştiriyorsa bu kişi 20'de 1 zekat verir. Arkadaşlar eğer soruda size herhangi bir sulanan sulanmayan ayrımından bahsetmezse toprak ürünlerinin zekatı 10'da 1'dir. Bunun diğer ismi ise öşürdür. Ama sulanan sulanmayan diye bir ayrım verirse bunu 20'de 1 veya 10'da 1 olarak değiştireceğiz. Arkadaşlar madenler 5'te 1 oranında, yani %20 demiş yanına. Madenlerin bir istisnası var. Arkadaşlar madenlerde diğer ürünlerden farklı olarak nisap miktarı mala sahip olma şartı aranmamaktadır. Bu istisnai bir bilgidir. Arkadaşlar kimlere verilmelidir kısmına geldiğimizde bakın Tevbe suresi 60. ayette Kur'an-ı Kerim'de Allah zekatın kimlere verildiğini ifade ediyor. Burada yoksullar, düşkünler, borçlular, yolda kalmış olanlar. Burada yolda kalmış olanlardan bahsedelim. Kişi kendi memleketinde özgür ve nisap miktarı mala sahip olan zengin biri olmuş olabilir. Ama yolda bir terör saldırısına maruz kaldı, bir trafik kazası geçirdi ve o an için var olan parasını kullanabilme durumundan aciz. Bu kişiye yardım edebilirsiniz, zekat verebilirsiniz. Özgürlüğünü yitirmiş olanlar arkadaşlar eski dönemde var olanlar köleler için geçerli. Kölelere zekat verilip kendi özgürlüklerini satın almasını isteniyordu o dönem. Bu özgürlüğünü yitirmiş olanlardan kasıt kölelerdir. Kalbi İslam'a ısındırılmak istenenler müellefi kulüp diğer ismi, bunun ismini bilelim. Allah yolunda çalışanlar, hiçbir karşılık beklemeden çalışanlar ve zekat memurları. Bu zekat memurları arkadaşlar günümüzde böyle bir grup yok. Çünkü İslam tarihinde sınırlar, coğrafyalar genişlemeye başlayınca, yani Müslüman olan ülkelerin sayısı artmaya başlayınca onlardan zekat toplamak için görevliler günlerce yol gidip orada devlet için, İslam devleti için zekat toplamaya gitmişler. Bu yüzden de zekat memurlarına verilen zekatlar da dinen verilebilir, kabul edilmiştir arkadaşlar. Burada da bilgi kutusunda zaten görüyorsunuz yoksullar, düşkünler, zekat toplayan memurlar, müellefi kulüp yani gönülleri İslam'a ısındırılacak olanlar, köleler, borçlar, Allah yolunda olanlar, yolda kalanlar gibi buraya ifade ediyoruz.
Arkadaşlar zekat ünitesinde önemli olan konular bu video ve bundan önceki videoda çektiğim konular. Bundan sonraki videolarda artık zekat ünitesini önemli başlıklarını inceledik. Alt başlıklarını, istisnai durumları inceleyip zekat ünitesini sona erdireceğiz.